Gelin Ekrem Bey, yanıma oturun. Sizi ne kadar yakınımda hissedersem kendimi o kadar mesut buluyorum.
Ne kadar güzelsin.
Demek beni güzel buluyorsunuz.
Hı hı.
Siz bir kadını bir anda mesut edecek yahut bir anda mahvedebilecek bir erkeksiniz. Öpün beni Ekrem Bey. Beni gene kollarınızın arasına alın. Ruhum yaşadığı müddetçe yalnız sizinle olacaktır.
Kaldır başını. O iğrenç yüzünü görmek istiyorum. Utanma. Bir saat evvel tanıdığı bir erkeğin koynuna giren genç bir kızın dünyada utanabileceği hiçbir şey olamaz. Hayasız kız! Niçin yüzünü göstermiyorsun? Korkak seni!
Ben korkak değilim. Yüzümü yüzünüze bakmaktan korktuğum için değil, iğrendiğim için sakladım. İtiraf ediyorum, bir adamı seviyorum ben şimdi ve bunu söylemekten utanmıyorum. Fakat ya siz? Siz ki evli bir kadınsınız. Nasıl utanmadan, yüzünüz kızarmadan, bir saat evvel içinde kocanızla koyun koyuna yattığınız bir yataktan çıkıp bir saat sonra daha vücudunuzun harareti soğumadan bir yabancı erkeğin koynuna girmek istiyorsunuz? Utanmak, korkmak, yüzünü herkesin yüzünden saklamak bana değil, size düşer.
Fakat Gülderen!
Sen dur! Biz aramızdaki meseleyi kendimiz hallederiz. Sevdiğim adamı sana bırakacak kadar alçak bir kadın olmadığımı şimdi anlayacaksın. Bu geceyi beraber geçirdiğim bu erkeğe her şeyimi verdim. Buna mukabil yalnız bir şey istedim ondan. Benim aldığım zevki başka bir kadın almasın. Halbuki şimdi o zevki sen de tatmış bulunuyorsun. Bu sonsuz zevki mesut bir hatıra halinde ebediyete kadar götüreceksin öyleyse.
Ne yaptın Cemile? Cemile!